Açtım. Yap yap yap, yakala. Yo, yap yap yap, yakala. Hey, well done. Yap yap yap. Ay, az kaldı. Yakala. Vey. Yakala. Ay, az kaldı. Koş. Ay, çıktı içinde.
Onu silme.
Tamam.
O ne çıktı içine girdi çıktı ondan.
Onu silmeyeceğim, evet. O sayılır. Ay, yakala. Ay, az kaldı. Vay, onu ben bile yakalayamam lan. Nasıl uçtun lan oraya?